Merhaba kıymetli öğrencim. Haydi gel birlikte bu sorumuzu çözelim. Bu iki düşünürün söylediği cümlelere bakıldığında aşağıdaki iletilerin hangisine ulaşılır demiş. Bilgili insan yıldızlı geceye benzer, ışığı vardır ama parıltısıyla övünmez. Aslında yıldızlı bir gece gibidir. Işıltısı vardır, ışığı vardır ama bu parıltısıyla da övünmez. Platon Devlet eserinde. Mevlana Mesnevi adlı eserinde de olgunluk denizdir, gösteriş dalgadır. Deniz derin oldukça dalgası az olur diyor. Deniz derin oldukça, yani olgunluk derin oldukça dalgası az olur. Yani gösterişi az olur demiş. Ne kadar derinliğe inersen o kadar gösteriş de azalır diyor. Böyle bir anlam arayacağım çünkü ulaşılır dedi soru kökünde bana. Bilgi sahibi olmak kadar onu kullanmak da önemlidir. Bilgi sahibi olmak ve onu kullanmak vurgusu yok. A gitti. İnsan ancak başkalarıyla paylaşarak bilgisini artırabilir. Paylaşma vurgusu yok. B gitti. Gerçek bilgelik sahip olduğu değeri gösterme ihtiyacı duymaz. Ben sahip olduğum bilgeliği göstermek ihtiyacında değilim diyor yukarıdaki Platon ve Mevlana'nın sözleri. Cevap C olacak. Doğru bilgiye ulaşmak için her zaman daha çok çalışmak gerekir. Doğru bilgiye ulaşmak ve bunun için de daha çok çalışmak vurgusu yok yukarıda. D gitti. Cevabımız C olacak. Gerçek bilgelik sahip olduğu değeri gösterme ihtiyacı duymaz. Işığı vardır ama parıltısıyla övünmez. Cevap C. Başka bir soruda görüşmek üzere kıymetli öğrencim. Merhaba kıymetli öğrencim. Haydi gel sorumuzu çözmeye başlayalım. Önce soru kökümüzü okuyalım. Numaralanmış sözler anlamlı ve kurallı bir cümle oluşturacak biçimde sıralandığında hangisi baştan ikinci sırada olur demiş. Bize verdiği sözlere bakalım. Teknolojik gelişmelerle yapılan değişimler karşısında diyor. Genç nesiller demiş. Kendilerini yenileme konusunda diyor. Büyük sorunlar yaşamaktadır diyor. Başlangıç ve sonu yakalamaya çalışın. Burada büyük sorunlar yaşamaktadır 4 olur. Bunun en sona gelmesi lazım. Burası yüklem. Başka genç nesiller giriş sözümüz olur. Genç nesiller teknolojik gelişmelerle yapılan değişimler karşısında kendilerini yenileme konusunda büyük sorunlar yaşamaktadır. Yani sıralamamız nasıl olacak? 1'e karşılık 2 geldi. 2 ile başlıyorum. Sonra 1 gelecek. Sonra 3 gelecek. Sonra da 4 gelecek. Genç nesiller dedim. Teknolojik gelişmelerle yapılan değişimler karşısında kendilerini yenileme konusunda büyük sorunlar yaşamaktadır diyeceğiz. Baştan ikinci sıradakini soruyor. Baştan ikinci sıradaki 1 olacak. Yani cevabımız A seçeneği oluyor. Başka bir soruda görüşmek üzere kıymetli öğrencim.
Merhaba kıymetli öğrencim. Haydi gel birlikte bu sorumuzu çözelim. Bu cümleden Sümerler ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi kesin olarak çıkarılır demiş. Yukarıdaki kısmı okuyalım. İnsanlık tarihindeki en önemli buluşlardan biri olan matematik biliminin temelleri Sümer medeniyetinin çivi yazılı tabletlerinde hala tüm açıklığıyla görülebilmektedir diyor. Matematik biliminin temelleri Sümer medeniyetinin çivi yazılı tabletlerinde hala tüm açıklığıyla görülüyormuş. Matematik bilimini ilk kullanan medeniyet olduğu bilinmektedir. İlk kullanan demedi ki. Yani temeller var medeniyette ama ilk kullanıp kullanmadığını bilmiyoruz. Bize bir cümlede bunu söylemedi. Buna kesin diyemem. A şıkkı gitti. B'ye geldim. Matematik bilimine önemli katkılar sağlamıştır. Evet. Hani temelleri noktasında çivili yazılı tabletlerde hala tüm açıklığıyla görüyoruz biz bu matematik bilimini kullandıklarını. Bu olur bir kalsın. C'ye bakıyorum. Çivi yazısını kullanan tek medeniyet. Nereden bileyim ben tek medeniyet? Yukarıda vermedi bana bunu. Bununla ilgili bilgi olmadığı için C'yi elerim. D'ye geldim. Geliştirdikleri matematik sistemi günümüzde de kullanılmakta. Günümüzle alakalı bir bilgi söylemedi ki. Değil mi? Bu kullandıkları matematik sistemini günümüzde de kullanıyoruz demedi. D'yi de elerim. Cevap ne olacak? B şıkkı. Matematik bilimine önemli katkılar sağlamışlardır. Başka bir soruda görüşmek üzere güzel öğrencim. Merhaba kıymetli öğrencim. Haydi gel birlikte bu sorumuzu çözelim. Bu metinde yazarın güneş her gün doğudan doğar ama bazı sabahlar bulutlar onu gizler sözüyle anlatmak istediği aşağıdakilerden hangisidir demiş. Bir yazara edebiyat söyleşisinde dinleyicilerden biri, "Sayın hocam son zamanlarda hiç öykü yazmıyorsunuz yoksa ilham periniz sizi terk mi etti?" diye sordu. Yazar gülümseyerek, "Güneş her gün doğudan doğar ama bazı sabahlar bulutlar onu gizler. Bulutların arkasında güneş hep vardır. Güneş hep var. Zamanı gelince tekrar parlayacak. Zamanı geldiği an bulut gidecek ve güneş yine ortaya çıkacak diyor değil mi? Zamanı gelince tekrar parlayacaktır şeklinde cevap verdi demiş. Ve bizden bu cümleyi istiyor. Güneş her gün doğudan doğar ama bazı sabahlar bulutlar onu gizler. Bu cümleyi de anlatmak istediği ne? Yazma yeteneği sürekli beslenmezse kaybolabilir. Kaybolma kısmı ve sürekli besleme anlamı yok yukarıda. Güneşin her gün doğudan doğması ve bazı sabahlar bulutların onu gizlemesi cümlesinde sürekli beslenme ve eğer beslenmezse kaybolma durumu söz konusu değil. A'yı eledim. O anlatılmıyor. B'ye geldim. Her yazar arada bir kendine zaman ayırmalıdır demiş. Yazarın kendine zaman ayırması söz konusu değil. Yani bu cümlede bunu anlatmadı. B gitti.
Yazmak için uygun zamanı beklemek gerekir. Güneş her gün doğudan doğuyor, tamam. Ama bazı sabahlar bulutlar onu gizliyor. Bazen güneşi göremiyoruz, bulutları görüyoruz onun yerine. Ama biliyoruz ki bulutların arkasında güneş var. Zamanı geldiğinde o bulutlar dağılacak ve güneş ortaya çıkacak. Yani zamanı beklemek önemli. Cevap C. Üretken olunmayan dönemler geçicidir demiş. Üretken olunmayan dönemler vurgusu ya da onun geçici olma vurgusu bize sorulan cümlede yok. O yüzden D şıkkını elerim. Hani güneş her gün doğudan doğuyor. Bazı sabahlar bulutlar onu gizliyor ama biz biliyoruz ki zamanı geldiğinde o bulut dağılacak ve güneş doğudan tekrar doğacak. Yazmak için uygun zamanı beklemek gerekir. Cevabımız C. Başka bir soruda görüşmek üzere güzel öğrencim. Merhaba kıymetli öğrencim. Haydi gel birlikte bu sorumuzu çözelim. Yazdığım denemeler ve romanlardan sonra kendimi en çok öykü yazarken buldum diyen bir yazar için aşağıdakilerden hangisi kesinlikle söylenebilir demiş. Yazdığı denemeler ve romanlar varmış. Bu deneme romanlardan sonra kendisini en çok öykü yazarken, yani hikaye yazarken buluyormuş. A şıkkına bakalım. Yazar farklı türler denese de, yani deneme, roman gibi farklı türler denese de en çok eseri öykü türünde vermektedir. Doğru cevap A olacak. Ama diğer şıklara bir bakalım. Yazar öykü dışındaki türleri yazmaktan tamamen vazgeçmiştir. Tamamen vazgeçmedi ki, deneme roman falan da yazıyor. Öykü dışında türleri de var. Ama deneme roman yazdıktan sonra yine tekrar nereye geliyor? Öyküye geliyor. En çok öykü yazıyor. Vazgeçme kısmı yok. B seçeneği gitti. Kesinlikle diyemem B'ye. Öykü yazarı diğer türlere göre daha çok düşündürmektedir diyor. Öykü, yani yazarı diğer türlere göre daha çok düşündürüyor. Böyle bir bilgi yok yukarıda. Kesin diyemem bu bilgiye. Yazar farklı türlerde de yazmasına rağmen sadece öyküyü önemser. Nereden bileyim ben? Değil mi? Kesin değil bu. Tamamen öyküyü önemsediği kısmı vurgusu anlatılmıyor. Diğer türleri yazsa da sadece öyküyü önemsemesi vurgusu yok. O yüzden Denizli gider. A seçeneğinde deneme ve romanlar da yazmış. Yani farklı türleri de denemiş olsa da en çok eserini nerede veriyor? Hikaye türünde, yani öykü türünde veriyor. Cevap A olacak. Başka bir soruda görüşmek üzere güzel öğrencim. Merhaba kıymetli öğrencim. Haydi gel sorumuzu çözmeye başlayalım. Numaralanmış cümlelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor bize. Numara numara verdiği için sırayla gidebiliriz numarayla. Şimdi birincisinde sahil kasabasında yürürken eski taş evleri görecek, ardından deniz kıyısındaki balıkçı lokantalarına rastlayacaksınız diyor. Birinci cümlede betimleyici unsurlara yer verilmiştir diyor. Evet, o eski taş evleri, deniz kıyısındaki balıkçı lokantaları falan gözümüzün önüne geldi. Bu doğru. 1'e ulaşırım. A seçeneğini eledim. Ben yanlış olanı arıyorum çünkü.
B seçeneğine geldim. Tahmin gerekçesiyle birlikte verilmiştir dedi bize. Bakalım öyle mi? Öğretmen öğrencilerin sınavdan düşük not alacağını düşünüyordu. Çünkü öğrenciler son derslerde yeterince dikkatli değillerdi. Bana ne dedi? Tahmin gerekçesiyle birlikte verilsin. Şimdi öğretmen öğrencilerin son derslerde yeterince dikkatli olmaması sebebiyle, olmaması nedeniyle öğrenciler dikkatli değilmiş, bu sebeple öğrencilerin sınavdan düşük not alacağını tahmin ediyordu. Onu bu şekilde düşünüyordu diyor. Doğru, buna da ulaşırız. Buradaki bilgi de doğru. 3'e geldiğimde yaz tatilinde Karadeniz'e gideceğiz. Önce Samsun sonra Ordu'yu gezmeyi planlıyorum demiş. 3. cümlede karşılaştırma söz konusudur diyor. Şimdi karşılaştırma dediğin iki varlık, durum ya da kavram arasında benzer ya da farklı yönlerin anlatılmasıydı. Ama burada gideceği yerleri sıralamış. Karadeniz'e gidecekmiş. Oradan da önce Samsun'a sonra Ordu'ya gideceğini söyledi ama herhangi bir karşılaştırma yok. Cevabımız C seçeneği olacak. C'ye ulaşamadım çünkü. 4'e geldiğimde toplantının saat 10'da yapılacağı söylenmesine rağmen yine Zeynep geç kalacaktır diyor. Dördüncü cümlede ön yargıdan bahsedilmiş. Evet, hani toplantı sabah 10'da ve bu söylenmesine rağmen yine her zamanki olduğu gibi hani Zeynep yine geç kalacaktır deyip bir ön yargıdan bahsedilmiş. D'ye ulaşırız. Bu doğru. Zeynep'e karşı burada bir ön yargı oluşmuş. Ama üçüncü de karşılaştırma olmadığı için üçüncü cümlemizde cevabımız C seçeneği. Başka bir soruda görüşmek üzere kıymetli öğrencim. Merhaba kıymetli öğrencim. Haydi gel birlikte sorumuzu çözelim. Bu cümleden aşağıdaki yargıların hangisine ulaşılabilir demiş. Konferansta en çok ilgi çeken sunum bilim insanlarının Mars'taki yaşam izlerine dair yaptığı açıklamalardı. Bu açıklamalar konferansta çok ilgi çekmiş. En çok ilgi çeken bu. Mars'taki yaşam izlerine dair yapılan konuşma. Şimdi hangisine ulaşabiliyoruz? Bakalım A şıkkından. Konferansta birçok sunum vardı ama en kalabalık izleyici Mars sunumundaydı. Ben bilemem. Kalabalıklığını bana söylemedi yukarıda. A şıkkı gider. Mars'taki yaşam izleri üzerine yapılan konuşmalar bilimi sevenlerin ilgisini çekti. Mars'ta yaşam izleri üzerine yapılan konuşmalar bilimi sevenlerin ilgisini çekti. Belki bilimi sevmeyenlerin ilgisini de çekti. Bilemeyiz onu. Yukarıda bize söylemedi. Konferanstaki bütün sunumlar arasında en bilgilendirici olanı Mars sunumuydu. Yukarıda bununla ilgili bir bilgi yok. Ne kadar bilgi verdiğiyle alakalı. En bilgilendirici olan sunum olduğuyla alakalı bilgi söylemedi bana. C gitti. D'ye geldim. Mars hakkında yapılan açıklamalar konferanstaki en dikkat çekici konuşmalardı. En ilgi çekici, en dikkat çekici konuşmalardı. Cevap D şıkkı olacak. Mars hakkında yapılan açıklamalar konferanstaki en dikkat çekici konuşmalarda, en ilgi çekici konuşmalarda D şıkkına ulaşırım. Başka bir soruda görüşmek üzere güzel öğrencim.
Merhaba kıymetli öğrencim. Haydi gel sorumuzu çözmeye başlayalım. Bu parçada altı çizili ifadedeki düşünce ile aşağıdakilerden hangisi tutarsızdır diyor. Düşünce bütünlüğü bir konudaki genel yargılarla özel durumlar hakkındaki değerlendirmelerin birbiriyle çelişmemesini gerektirir. Eğer bir kişi genel bir düşünce ortaya koyduktan sonra aynı konunun alt başlıklarında bu düşünceyle ters düşen fikirler belirtiyorsa bu durum tutarsızlık olarak değerlendirilir. Sanat, insanın ruhunu yansıtan tamamen içsel bir yolculuktur. Hiçbir sanatçı sadece para kazanmak için üretmemeli. Çünkü sanatın özü maddi kaygılardan arınmakta saklıdır. Sanat eseri sanatçının iç dünyasının dışa vurumu olmalıdır diyor. Şimdi altı çizili yerin ifade ettiği anlama bakalım. Çünkü ona göre tutarsız olanı bulacağız aşağıda. Şimdi altı çizili yer neresi? Hiçbir sanatçı sadece para kazanmak için üretmemeli. Çünkü sanatın özü maddi kaygılardan arınmakta saklıdır. Yani sanatçının amacı para kazanmak değil. Kendi sanatın özüne baktığında maddi kaygılardan arınmış bir şekilde sanat yapması gerektiğini vurgusu var. Şimdi A seçeneğine baktığımda bir ressamın atölyesinde çalışırken tek düşüncesi tuvaline aktaracağı duygular olmalıdır. Evet, yani paradan uzaksın. Yukarıda anlatılanla aynı doğrultuda tutarlı, yani tutarsız değil. A seçeneği gitti. B'ye geldiğimde müzisyenler beste yaparken dinleyicinin beğenisinden çok kendi iç seslerini dinlemelidir. Evet, yukarıda da hani kendine yönelsin, kendi iç dünyasını yansıtsın, kendi iç dünyasını dışa vurma olsun, sanat eseri falan dedi. Yukarıdaki cümleyle aynı doğrultuda tutarlı bir cümle B seçeneği de. Şimdi C'ye geldiğimde heykeltıraşlar piyasanın talebine göre, yani insanların isteklerine göre eser üretmeli ve kazançlarını arttırmanın yollarını aramalıdır. Biz altı çizili yerde ne dedik? Hiçbir sanatçı dedik sadece para kazanmak için üretmesin. Çünkü sanatın özü maddi kaygılardan arınmakta saklıdır dedik. Yani para bizim için önemsiz aslında. Biz iç dünyamızı sanat eseriyle dışarı vuracağız dedik. Ama C'de ne diyor? Piyasanın talebine göre eser üret, kazançlarını arttır. O yüzden cevabım C, tutarsız. Yukarıda anlatılan C seçeneği de tutarsız. Aynı şeyden bahsetmiyor ikisi. D seçeneğine baktığımda da şairler şiirlerini yazarken toplumun beğenisini değil, kendi iç dünyalarını yansıtmayı hedeflemelidir. Ve bu zaten vardı. Altı çizili yerde de dedik yani para kazanmak için üretme. Sanatın özü maddi kaygılardan arınmakta saklı. Sen kendi iç dünyanı dışa vur dedi. Yani kendi iç dünyasını yansıtması hedeflendi. Yukarıdakiyle aynı doğrultuda tutarlı bir cümle. Ama C seçeneği heykeltıraşlar piyasanın talebine göre eser üretmeli ve kazançlarını arttırmanın yollarını aramalıdır. Yukarıda altı çizili yerle tutarsız bir ifade olduğu için cevabımız C seçeneği. Başka bir soruda görüşmek üzere kıymetli öğrencim.
Merhaba kıymetli öğrencim. Haydi gel sorumuzu çözmeye başlayalım. Bu parçada altı çizili cümlede öğütlenen duruma uygun bir davranış olarak aşağıdakilerden hangisi gösterilebilir demiş. La Fontaine'in Ağustos Böceği ile Karınca masalında tembel Ağustos böceği tüm yaz şarkı söyleyip eğlenirken çalışkan karınca kış için yiyecek biriktirmiş. Soğuk kış günlerinde aç kalan Ağustos böceği karıncanın kapısını çalmış ve ondan yardım istemiş. Vakit varken ter dökmeyen gün geldiğinde hüsran toplar demiş karınca, kışın aç kalan Ağustos böceğine. Hayatta her şeyin bir bedeli vardır ve insan ancak çalışarak, emek vererek istediğini elde edebilir. Karıncanın bu sözleri Ağustos böceğine hem bir ders hem de hayat boyu unutamayacağı bir öğüt olmuş diyor. Burada ne dedi altı çizili yerde? Vakit varken ter dökmeyen gün geldiğinde hüsran toplar. Vakit varken çalış, emek ver, çaba göster. Eğer çalışmazsan, emek vermezsen sonu hüsran olur. Sonunda üzülürsün diyor. Şimdi A seçeneğine baktığımda bir öğrencinin sınav yaklaşınca son gün yoğun çalışması. Sen demek ki süreç içinde düzenli bir çalışma gerçekleştirmedin. Gerekli konu anlatımlarına bakıp, gerekli tekrarlarını yapıp, gerekli soruları çözmedin. Sınavdan bir gün önce tüm bilgileri beynine yüklemeye çalışıyorsun. Bu doğru bir davranış değil. Yukarıda öğütlenen duruma uygun bir davranış değil. A seçeneğini eliyoruz. B'ye geldiğimde bir sporcunun madalya kazanmak için aylarca düzenli antrenman yapması. Evet, aylarca düzenli bir şekilde çalıştı, antrenman yaptı. Gereken çabayı, emeği gösterdi. O yüzden cevabımız B olacak. C ve D'ye de bir bakalım. Bir yazarın kitabını bitirmek için arkadaşlarından yardım istemesi. Sen demek ki yeterli ve düzenli çalışmayı gösteremedin. Bu işi bitiremedin. Bitirmek için de arkadaşlarından yardım istiyorsun. Yukarıda öğütlenen duruma uygun bir davranış olmadığı için C'yi de elerim. D seçeneğine geldim. Bir müzisyenin konser öncesi son gün prova alması. Sen öncesinde prova alman gerekiyordu değil mi konserden önce? Almamışsın bir müzisyen olarak. Konser öncesinde son gün prova alıyorsun. Bu da yukarıda öğütlenen duruma uygun bir davranış değil. D seçeneği de gitti. Cevabımız ne olacak? B seçeneği olacak. Vakit varken ter dökmeyen gün geldiğinde hüsran toplar. Yani zaman varken çalış, emek göster. Sonucuna ulaş, yoksa sonuç hüsran olur. Şimdi bir sporcunun madalya kazanmak için aylarca düzenli antrenman yapması, düzenli çalışması gerekir diyor. Cevabımız B seçeneği olacak. Yukarıda öğütlenen duruma uygun bir davranış bu çünkü. Gençler, sizler de çalışkan karıncalar olarak çalışacaksınız, emek vereceksiniz. Başarının bedelini ödeyerek zafere ulaşacaksınız. Bu yolda Klasman Yayınları olarak her zaman sizin yanınızda olmaya devam edeceğiz. Cevabımız B. Başka bir soruda görüşmek üzere kıymetli öğrencim.